Cumhurbaşkanı Erdoğan, Aliya İzzet Begoviç'in kendisine vasiyetini de Bosna Hersek'te yaptığı konuşmada hatırlattı. Aliya İzzet Begoviç o kutlu insanı vefat etmeden bir süre önce hastanede ziyaret etmiştim. Bana bir nasihatı olmuştu. Bu topraklar evladı Fatihan'dır. Tayyip evladım buralara sahip çıkın demişti. Biz de hiçbir zaman Bosna'yı ayrı düşünmedik. Bosna Hersek ile beraber bu yola devam ettik, devam edeceğiz. Her ne kadar birileri bizleri ayırabilmek için ellerinden geleni yapsa da altını çizerek söylüyorum, başaramayacaklar dedi.
İşte o yüzden bak Tayyip Hoca sırf bu yüzden bile seçilmesi gerekir. Sırf şu nedenden bile seçilmesi gerekir. Şu Bosna politikası için bile seçilmesi gerekir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onur konuğu olarak katıldığı Saraybosna'daki Avrupalı Türk Demokratlar Birliği Genel Kurulu'nda konuşan Bakir İzzetbegoviç tarihi bir konuşma yaptı. Sayın Erdoğan'ın Türk milletine Allah'ın bir lütfu olduğunu ve bütün Türk milletinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yardım etmesi gerektiğini söyledi.
Doğru.
Konuşmasını izleyebiliriz.
Doğru söylüyor tabii ki.
Nosi ovakvo breme i težinu.
Bugün ise Türkiye nasıl bu zorluklardan ayakta kaldığını da izah etmekte zorlanıyoruz.
Toliko neprijatelja unutar sebe, na svojim granicama,
Bu kadar düşman içinde, sınırlarında
sa milionima izbjeglica o kojima skrbi ko svojom domaćem stanovništvu.
ve milyonlarca Suriye'den gelen insanlar burada Türkiye'de yaşıyor.
Turska ne da se nosi s tim, nego dalje napreduje.
Türkiye'de sadece buna karşı değil, ilerlemeye de devam ediyor.
Zato što vi sad imate čovjeka koji vam je Bog poslao.
Ve çünkü size Allah'tan gönderilen bir adam var burada.
Ime mu je Tayyip Recep Erdoğan.
Bunun adı Recep Tayyip Erdoğan.
Bayağı seviyor Tayyip Hoca'yı. Maşallah. Çok samimi konuşmuş. Çok çile çektiler bunlar tabii. Çok çok acı çektiler. Onun için birçok adam anlamıyor. Tayyip Hoca sanki bir tarafında yağ var, öbür bal var ve eğleniyor falan zannediyor. Yani o bulunduğu yerin çile yeri olduğunu, ızdırap yeri olduğunu bilmiyorlar. Yorulma yeri olduğunu bilmiyorlar. Eğlencesi var zannediyor adam. Bir gün dayanamazlar kendileri ya. Bir iki gün bile dayanamazlar. Lafı uzatmaya gerek yok. Yetenek olarak çok iyi Tayyip Hoca. Ha yardımcı olacaksan gelin hükümete katılın, yardımcı olun. Yani onu sağlarız, ona vesile oluruz. Varsa aklınıza güzel fikirler falan. Zaten söyleyin yapayım diyor Tayyip Hoca. Yani ben yapmayacağım, hayır falan demiyor ki. Diyor ki mesela olağanüstü hali kaldır. Nasıl FETÖ'yle mücadele yapılacak? Orasını bilmem diyor. Olmaz kardeşim. Yani yol göstereceksin.